Part 2.
Muhittin abi, buranın şartları neydi abi? Tamam abi, öyle mi söyleyeyim? Nasıl?
Sonra %50'si falan bitti.
Tamam abi, o kadar mı söyleyeyim?
%25 kaldı dersek.
Üstüne koymuyoruz.
2 saat onu hesaplamakla uğraşamam.
He, üstüne koyduk biz. Tamam. Tamam abi, tamam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim mühendisliğin muhasebecisi şey yoktu. Bir tane vardı, memnun değillerdi. Böyle tecrübeli birini istediler. Sonra benim liseden arkadaşım, ben bir ara paylaşmıştım Instagram'dan. Ya aradık, dünya kadar muhasebeci geldi ama istediğimiz düzeyde değil. Ya bu bayağı böyle malzeme tarzı bir çocuk. Dışarıdan bakıyorlar yani.
Bu işlerden birini yapsak Allah'ın
Kız geldi götürdü şeyde, mühendislik katında. Ya o kız var ya böyle hani her şey o kadar pür dikkat yapıyor ki. Ve her
Ataşehir'de bir yerimiz var, onu verirsek çok iyi olacak Allah nasip ederse.
O da benim arkadaşım, o da benim arkadaşım yani.
Bu hafta netleşmez de.
Yardımcı oluyorum yani oğlu okula gidiyor, bir şey oluyor, gönderiyorum, erken gönderiyorum.
Netleşebilir de belki yani. Yani imza attırmadan bir şey yok.
Bir de o kadar hatalar yapıyor ki, sayısal hatalar ki o çünkü çok önemli.
Oranın şeyi yüksek.
Dünya kadar zararı uğrattı. O var ya.
Şimdi söyleyebilirsin mesela.
Ya geliyordu günde 2 saat geliyordu ya. Ve müşteriyle sıfır iletişimi vardı.
Peçeteli ve ağzını sil bak.
Neden?
Yeter, tamam, konuşmanı yap yeter oğlum, çekmene gerek yok.
Yani bir gün ben pasaport sırasındayım. Beni aradı.
Rabbim Filistin'deki kardeşlerimize de bir an önce rahatlık, huzur ve refah nasip eylesin. Allah onlara da hayırlı kapılar açsın Rabbim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.